Vallahi ben değil. Onu başkaları söylüyor. Ben de denedim. Hakikaten öylesi.
Bak bizi kameraya çekiyorlar. Üstü çıkalım en iyisi.
Bir kere sadece ama
Özlem arkaya mı koyalım?
Ama çok zor bir kadın.
Kurban. Kurban.
Sayın Belediye Başkanım, Başkan Yardımcılarım. Bu anlamlı günde Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak için buradayız. Atamızın en büyük emaneti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkacağımıza söz vererek onu ölüm yıl dönümünde rahmet ve minnetle anıyoruz. Program akışını arz ediyorum. Çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Mezitli Belediyesi'nin çelenk sunumu için başkanıma arz ediyorum. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm aziz şehitlerimizin manevi huzurunda iki dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Çok değerli Atatürkçü dostlarımız, bugün Atatürk'ün ölümünün seksen üçüncü yılında buradayız. Anmıyoruz kendisini aslında. Çünkü biz kendisini hiçbir zaman unutmadık. Her geçen gün milletimizin, halkımızın Atatürk'ü daha iyi anladığını, daha çok özlediğini hep beraber görüyoruz. Elbette ki sadece anlamak yetmiyor, sadece özlemek yetmiyor. Onun aydınlanmacı, devrimci ilkelerini korumak ve sürdürmek durumundayız. Atatürk bizim kutup yıldızımızdır. Onun gösterdiği istikamette mücadelemize devam edeceğiz. Kadınlarımız daha özgür olacak. Milletimiz köylünün nasıl efendisi ise köylüler milletin efendisiyle Atatürk'ün söylediği gibi yine köylülerimiz milletin efendisi olacaktır. Gençlerimiz, çocuklarımız bilimsel ve laik eğitime kavuşacaktır.
Biz ondan hiçbir zaman vazgeçmeyiz. Atatürk'ten vazgeçmediğimiz gibi ilkelerinden de hiçbir zaman ödün vermeyiz. Bu özgürlükçü dünya liderinin gösterdiği yolda ilerleyerek her zaman söylediğimiz tam bağımsız demokratik Türkiye için mücadelemizi sürdüreceğiz. Kemalist Cumhuriyeti yolunda yolumuza devam edeceğiz. Bu düşüncelerle tekrar Büyük Önder Atatürk'ü ve kendisinin kurtuluş mücadelesindeki ve daha sonraki mücadele arkadaşlarını, tüm devrimcileri burada bir kez daha saygıyla, rahmetle anıyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Takdim ediyorlar.
Evet, gelin. Gelin bakalım. Gelin böyle çiçekler. Gel sen.
Nur Hanım buraya bakın.
Haydi bakalım.
Sıraya girdiler mi?
Buyurun başkanım. Beyefendi makinesiyle.
Çocuklarımız hazırladı. Böyle.
Nasılsın dayı, iyi misin?
Tamam oldu şimdi. Evet.
Şurada da bir.